Şimdi şu kod satırına bakalım. jQuery'ye yapılan bu çağrı, birden fazla eşleşen elementten oluşan bir koleksiyonu saklar. Bu sayfadaki tüm paragraflar. Daha sonra jQuery kullanarak paragrafların her birini aynı şekilde değiştirir ve HTML'lerini aynı değere dönüştürür. Ve bu harika. Ama bazı durumlarda içinde ne olduğuna bağlı olarak her bir elementi biraz farklı şekilde değiştirmek isteyebilirsiniz. Örneğin eğer paragraf içeriklerini tamamen değiştirmek yerine her birinin sonuna sadece metin eklesek, bunu yapmak için koleksiyondaki eşleşen paragrafların her birini bir şekilde yinelememiz gerekir. Böylece o anda içinde ne olduğunu bulabilir ve sonra sadece ekleyebiliriz. Bunu yapmanın iki yolu vardır. Bunun bir yolu jQuery koleksiyonuna bir dizi gibi davranarak geleneksel bir for döngüsü kullanmaktır. Bunu yapmak için koleksiyonu bir değişken içinde depolayarak başlayacağım. Çünkü ona birkaç kez referans vereceğim. Sonra standart bir for döngüsü yazacağım. I eşittir 0, i küçüktür. Paragraflar uzunluk. I artı artı. Döngünün içinde mevcut elementi bir değişkende saklayacağım. Yani var element eşittir ve sonra paragraflar. Bir dizi olarak ele aldığımız koleksiyonumuzdur. Bu da köşeli parantez gösterimini kullanmamız gerektiği anlamına gelir. Ve i değerini girersek bu bize koleksiyondaki ilk elementi verecektir. Buradaki aslında bir DOM düğümünü depoluyor. Çünkü jQuery koleksiyonundaki her öğe aslında bir DOM düğümüdür. Eğer bir element üzerinde jQuery metodunu çağırabilmek istiyorsak, onu tekrar bir jQuery koleksiyonuna dönüştürmemiz gerekir. Bunu yapmak için sadece şunu söyleyebilirim. Paragraf eşittir. Ve sonra elementi jQuery fonksiyonunun içine yerleştiriyorum ve bu da onu tekrar bir jQuery koleksiyonuna dönüştürüyor. Şimdi nihayet bu tek paragraf üzerinde jQuery method.html'i çağırabilirim. Ve onu şu andaki mevcut HTML artı bir şeye eşitleyeceğim. Bir şey dediğimde buradaki haza kısmı. Çok güzel. Ve HTML'i değiştirdiğimiz önceki kısımdan kurtulalım. İşte şimdi şu kedi paragraflarını görebiliriz. Sondaki hazanidesi haricinde ikisi de aynı. Bunu yapmanın başka bir yolu var. jQuery'nin each metodunu kullanmak. Ve bu each metodunu koleksiyon değişkeni üzerinde çağırabiliriz. Yani paragraflar nokta each diyebiliriz.
Şimdi ona koleksiyondaki her öğe için geri çağrılacak bir geri çağırma fonksiyonu iletiyoruz. Ve jQuery bu geri çağırma fonksiyonunu çağırdığında her zaman mevcut dizini ve DOM düğümünü aktaracaktır. Şimdi for döngüsü tekniğinden sadece şu iki satırı alabiliriz. Ve bunları geri çağırma fonksiyonunun içine yapıştırabiliriz. Şimdi hazza nidası var ve bunu şu şekilde değiştirelim. Tamamdır. Bu şekilde çalışıyor. Bir geri çağırma fonksiyonu kullandık. Bu belki de bir süredir görmediğiniz bir şey ve belki de biraz daha incelemeye ihtiyacınız var. Hiç sorun değil. Ama temel olarak bu metot koleksiyondaki her bir elemente bakar ve her biri için bu geri çağırma fonksiyonunu çağırır. Ve sonuçta bu koleksiyondaki her bir element için bu kodu çağırır. Şimdi bu tekniği kullanarak mevcut elemente erişebileceğiniz başka bir yol daha var. Bu yöntemde element yerine this yazıyoruz. JavaScript'te kullandığımız this, bir fonksiyonun bağlamını ifade eden özel bir anahtar kelimedir. jQuery, geri çağırma fonksiyonunuzu çağırdığında bağlamı mevcut elemente ayarlar. Bu da this ifadesinin elemente atıfta bulunacağı anlamına gelir. Bunu kendime kanıtlamak için bu küçük konsol günlüğünü buraya ekleyebilirim. Element eşittir this diyelim. Ve konsolu açın ve kendi kendinize kanıtlamak istiyorsanız şimdi videoyu duraklatabilir ve bunu yapabilirsiniz. Ancak temel olarak this ifadesi element ile aynı şey olacak. Element veya this ifadesini kullanıp kullanmamak size kalmış. Artık araç kutunuzda birden fazla döngü tekniği var ve diğer geliştiriciler bunları kullandığında umarım hangileri olduğunu anlarsınız. Ama hangisini en çok sevdiğinize kendiniz karar verin.